Arkadaşlar bugün Brookhaven'da size bir tane şey göstereceğim.
Benim
Gizli böyle. Evet.
hep gizli böyle gösterdiğimiz için bir tane.
Arkama atla.
Atlayamam. Oğlum ne olacak?
Valla benim kızım arkamdan koşuyor. Gel gel arabaya bin.
Oo, oğlum da gelir.
Ya sen sürüyorsun arabayı. Kalk ona. Gel. Ya.
<laughs> Arabayı kaçırdım. Dur bir dakika. Binmeden önce.
Arkama bin arkaya. Arkama.
Dur bir dakika.
Bekle.
Diyoruz.
Ben çok uzakta değilim de aslında o kadar uğraşacağım.
Oğlum. Burası mı?
Hayır hayır hayır.
Oğlum içine girdi evin.
Ben iyice kafamı şaşırdım. Nereye gidiyordum biz en son?
Dındırı. Ben ben bin bin
Ben Brookhaven'da gidiyorum. Bekle arabaya bin kapıda.
Yok, o Robux'lu insan evinde. Değil.
Gel. Çocuklarım siz de gelin. Korkmayın.
Burası ne? Ben de biliyorum da bir dakika. Burada neden elektrik kablosu gidiyor? Dur. Bu bir şifre.
Burada buraya açmamız gerek ama. Aha çocuğum içine girdi. Aras. Çocuğum içine girdi oranın.
Girer girer benim. Ki duvarın arkasına girdi.
Benim de. Ay ya.
Dur bir dakika, ben şifreyi çözeceğim. beş, iki, dört, bir. Ne oldu be? Ne oldu? Elektrik şeylerini aktif ettiniz. Kaçmak için on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi. Ne olacak? altı. Gel kaçalım. dört, bir, hadi iki, bir, sıfır. Patlamak için süre doldu.
Aras durdu.
Lan patladı. Bir de patladı, ne yapacağız? Ben şuradan yukarıya çıkacağım.
Gel.
Neredesin?
Gel gel. Bir de başka bir şey göstereceğim sana. Gel.
Geldim.
Bir de arabaya beni takip et.
Dur. Gel gel, benim özel polis arabam var. Ben de bunlar dedemden almıştım. Polis olarak.
Gördüğünüz gibi ben.
Ama nereye gideyim?
Aras. Allah Aras. Neredesin Aras? Geldim valla. Ne oldu? Tamam. Gel yanlış koltuğa. Ay. Tamam bekle. Oturalım buraya. Gittim. Bravo. Gel buraya şimdi.
Ece arabanın bagajına oturdu. Nasıl gitmiyor?
Gel. Şimdi. Buraya. Şimdi. Şuraya gideceğiz.
Ben.
Abla gel benim yanıma. Gel yanıma gel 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 gel. Galiba burası. Değil mi?
Evet. Banka burası.
Tamam gir şurada.
Burası nere? Burası nere? Burası tam burası. Nerede? Nereye gittin ha? Ben dinamit gerek, dinamit.
Dinamit. Alırız o zaman.
Dinamit nerede? Ben de bir tane yer biliyorum. Ben saklandım.
Niye patlamıyor bu dinamit?
Patlar patlayacak. Tekli dinamit, tek.
Ha, tekli dinamit. Tekli dinamit yok ki. Yapabilecek bir şey yok.
Tamam ben mi dinamit koyayım? Dur.
Sık.
Senden silah aldım. Patlamıyor. Yok oluyor. Patladı. <gasps> Parayı aldık. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar bankayı soyduk.
Ama sonra bunu geri vereceğiz arkadaşlar. Polislere teslim edeceğiz. Değil mi?
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Niye kapı açılmıyor?
Arkadaşlar size bir şey soracağım. O kameralar Ece Gizli bölmeli eve gittik ya. Ece gizli bölmeli eve gittik ya.
Bir, bir eski şeyimizde, videomuzda.
Ece gizli eski evimizde kameraları polisler koymuş. Polisler bizi şu anda gördüm hapishaneyi soyduğumuzu bankayı.
Bir de arkadaşlar bir eski videomuz şey çekmiştik. Gizlice bir yere. Gizlice bir yere gidiyor. Ay ne oluyor?
Ece gel gel.
Ben polislere teslim ettim.
Son. Ben teslim edemem.
Hadi Aras.
Biliyorum da. O yüzden teslim edemem. Oo!
Nerede ya? O kim be? Genelde. Aras seni gördüm ya. Geliyorum. Benim çocuğum gidiyor mu? Aa benim saçım havaya kalktı.
Ece o kadar çok yüksek. Ben üç kez zıpladım öldüm bak.
Eee, yola düş.
Sen buraya.
Ay. Aras'cığım.
Ece parayı polise teslim edelim. Polise teslim etmedik alır.
Tamam sen bana parayı ver.
Nerede para?
Ben de ben de ben sana parayı almıştım.
Tamam. Al ikincisini de vereyim.
Dur ikincisini de alayım.
Uyu polis bey.
İnsanlar çalmış ve bize vermişler ve bize polislerin elinden aldık.
Gördüm. Siz yaptınız. Gördüm ben size.
Ama sonuçta parayı geri vermedik mi? Hadi.
Dur ben çıkış yolunu bulacağım. Çıkış yok. Polis bey çıktım. Şimdi sizi patlatayım mı ben? Ece kaç kaç polisi patlatacağım. Hmm. Dur polisi patlatacağım kaç.
Neredesin?
Polisleri patlatacağım.
Bekle, ben çıkış yolu buldum orada.
Ece kaç, polisler patlıyor.
Ben çıktım. Dışarıdayım.
Basayım, patlayacak.
Sakın polisleri patlatma. Polisler iyi Aras.
Yok yok hırsız. Yok, polislere can bastım şu anda.
Heh.
Polisler can alıyor.
Dur, o polis niye orada? O polis bize hainlik etti. Oy. Allah iyi hainlik etti. Kapıları kapatalım. O kadar da abarttığımızdan dolayı.
Acaba polis polis olan birisi acaba birisi şey yapar mı?
He, evet. Çok tabancası buldum. Tavsiye.
Yani şey yapar mı?
Aras yanıma gelsene.
Polislere acaba birisi bomba attı mı?
Sen.
Ben atmadım.
E ne yaptın?
Bombam nerede? At. Sanece ben burada zıplıyorum yine. Lan! Harita gözükmüyor. Ah!
Arkadaşlar videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir.
Like atıp abone olup bildirim. Ya uzun olsun bence. Uzaydan düşüyorum ha. Arkadaşlar uzaydan düşüyorum.
Görüşürüz.